Yeni videomuza hoş geldiniz. Bu videoda oyuna gelecek yeni güncellemenin ön izlemesine, AUX2 betasına göz atıyoruz. Bu güncelleme ile birlikte yeni Diver Suite'imiz mevcut. Diver Hazmat olarak geçiyor. Bu Diver Hazmat bir AK skin'i, bir balta skin'i, bir kazma skin'i, bir tane de meşale skin'i ile birlikte geliyor. Ayrıca bu gördüğünüz Tugboat'ımız mevcut. Yeni eklendi. Şu şekilde yaparsak. Tugboat'ımız eklendi yeni olarak. Bunun yanında yeni su animasyonlarımız mevcut. Su tamamen yenilendi. Ayrıca ferry terminal eklendi oyuna. Ferry terminalin şu an bir işlevi yok. Şu an tek işlevi galiba Tugboat'ın spawn yeri olması diye biliyorum. Ama Tugboat da galiba burada spawnlanmıyor. Tugboat da normal limanlarda spawnlanıyor diye biliyorum. Başka ne söyleyebilirim? Yeni hazmatımızı gösterelim. Hazmatın şu an özel bir ek özelliği yok. Normal sadece düz bir hazmat. Ama bildiğim kadarıyla, yani çalışmalarda gördüğüm kadarıyla bu hazmat kendi dahili bir fenerine sahip olacak. Kendi ek pay to win özelliği olarak bunu söyleyebilirim. Arkasında oksijen tüpü var. Su altı şey olarak su altında oksijen hizmeti görür mü? Oksijen olayı görür mü? Ondan emin değilim. Büyük ihtimalle görmez çünkü görürse çok fazla laf yerler diye düşünüyorum. Çok pay to win olur. Bu yüzden sadece fener olayı gelecek diye biliyorum. Çünkü oksijen için bir çalışma da olmadı. AK'ye gelirsek AK'miz bu şekilde. Şöyle göstereyim. Nişan alması bu şekilde. Arka tarafında bir kancası var şöyle. Hatta yere atıp tekrardan gösterelim. Bu şekilde gözüküyor. Arka taraftaki detay çok hoş ama genel olarak kendi renklerini pek sevdiğimi söyleyemem. Baltamız bu şekilde. Baltadan sular damlıyor dikkatli bakarsanız. Özel animasyonları yok. Normal metal balta, metal kazma olarak mevcutlar. Kazmamız da bu şekilde. Kazmaya büyük ihtimalle özel ses eklenecek. Çünkü şu an bir sesi yok. Kazma da bu şekilde. Baltayı tekrardan gösterelim. Baltada gördüğünüz gibi. Meşalemiz bu şekilde. Meşalenin pay to win özelliği olarak su altında çalışmasını söyleyebilirim. Evet, su altında çalışıyor bu meşale. Su altında yakabiliyorsunuz. Yani doğal olarak sonuçta buna göre tasarlanmış tasarım modeli su altında çalışabilecek bir şekilde.
Burada başka neyi gösterebilirim? Hemen Tugboat'ı gösterelim size. Beraber bir çalıştıralım. Sürüşünü göstereyim size. Tugboat'a iki yerden çıkabiliyorsunuz. Böyle şuralarında merdivenleri var. Bir bu tarafta bir de bu tarafta olmak üzere buralardan çıkabiliyorsunuz. Buradan çıktıktan sonra burası şu anlık boş. Buraya neler eklerler, ne yaparlar bilmiyorum. Ama belki bir yatak eklerler, belki bir sandık eklerler. Orası artık onların bileceği iş ama burası güzel şeyler olacak gibi duruyor burada. Çalıştırmak için buraya geliyorsunuz, oturuyorsunuz, yakıtı ekliyorsunuz. Hemen bir yakıt çekelim şuradan. Yakıtı ekledikten sonra Start Engine dediğiniz zaman bu şekilde çalışıyor. Hızlı olduğunu söyleyemem kesinlikle. Oldukça yavaş hatta. Gördüğünüz gibi hızı bu şekilde. Oldukça da yakıt yiyor yani. Bir bir götürüyor neredeyse her saniye. Yani eğer buna dediğim gibi şu arka tarafa yatak getirirlerse, sandık getirirlerse o durumda oil'i kemplemek için veya su altı lab'lerini kemplemek için güzel olabilir, mantıklı olabilir. Onun dışında pek bir işlevli gelmedi bana. Ayrıca ben şöyle bir şey düşündüm. Güzel olabileceğine inanıyorum. Buralara tekne bağlanırsa, o teknelerle birlikte ilerlese belki eklenebilir. O da çok güzel bir eklenti olabilir. Son hızı bu. Daha hızlı gitmiyor. Yani ne yaparsam yapayım en hızlı bu şekilde gidiyor. Şu an tam hızındayım. DLC'ler tahmini olarak 200-300 lira arası civarı bir şey olacaktır. Yeni bir zam gelmezse. Burada hemen suyun da gördüğünüz gibi yeni efekti var artık. Ayrıca suda dalgalı, dikkat ederseniz. Yenilenmiş su. Bundan bahsettiğimi hatırlamıyorum. Ama su da yenilendi. Normal tekneyle falan giderken biraz daha dalgalı bir denizle karşılaşacaksınız. Ayrıca efektleri, su altı efektleri de yenilendi tabii ki bunun yanında. Hemen su altı efektlerini de göstereyim. Gördüğünüz gibi daha net görüyorsunuz. Hatta en net, en iyi anlatabileceğim yer suyun zemini olabilir. Şöyle şu şekilde göstereyim ben size en iyisi, bir saniye. Suya yakın zeminlerde daha net belli oluyor yeni su. Bu şekilde gördüğünüz gibi buraya geldiğiniz zaman evet, suyun altını çok net şekilde görebiliyorsunuz. Ama dalgalı bir görüntüsü var. Net bir görüntü, görüntü net ama dalgalı bir şekilde.
Son bir kez kontrol edeyim. Başka söyleyebileceğim bir şey var mı diye. Su altı AK'si, su altı baltası, su altı kazması, su altı meşalesi, su altı hazmatı, yeni ferry terminal anıtı, tugboat'ımız ve güncellenmiş su. Hepsini gösterdiğimi düşünüyorum. Şu an oldukça erken bir aşaması, büyük ihtimal daha çalışmalar olacaktır, gelişecektir. Şu anlık söyleyeceklerim bu şekilde. İzlediğiniz için teşekkürler. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı bekliyorum. Sonraki videomuzda görüşürüz.